on birinci sorumuzda arkadaşlar, bir koşu yarışmasında beş dakikanın sonunda bitiş noktasında Ayşe'nin kök üç metresi, Gül'ün kök iki metresi, Nur'un, e, Nur'un iki kök iki metresi, Sevgi'nin bir metresi kalmıştır diyor. Buna göre en önde olan hangisidir? Şimdi yarışma olduğu için en önde olan bitiş noktasına en yakın olan koşucu olması lazım. Ee, Ayşe, şöyle bakalım, Ayşe, A diyelim kök üç metresi kalmış. Gül'ün kök iki metresi, Nur'un iki kök iki. Ben bunu kök ikiyi kök içerisine, ikiyi kök içerisine alırsam dört çarpı iki şeklinde olacak ve kök sekiz. Bir de Sevgi vardı arkadaşlar. Sevgi de bir metresi, biri kök içerisine bir olarak alabilirim yine. Ben buradan en küçük olan ifadeyi bulursam bitiş noktasına en yakın olanı ya da en önde olan yarışmacıyı da bulmuş olurum. Şimdi hangisi kökler yokmuş gibi kabul edebiliriz? Hangisi en öndedir ya da hangisi en yakındır? Sevgi bir metre ile daha yakındır. Cevabımız D seçeneği.